Gönüllerin anahtarı yumuşak huy ve yumuşak kelimelerdir. Yumuşak tavırlar, yumuşak davranışlar. İnsanlar Müslümanlığı bizim söylediğimiz sözlerde görüyor, algılamalar ona göre ise şayet bizim ifade ettiğimiz şeylere bağlı öyle görüyorlarsa şayet, eğer biz onu derinlemesine duysaydık, söylerken, sergilerken vicdanımızın sesini ortaya koyabilseydik, İslam dünyasında lebalep camileri dolduran o insanlarda aşkın, heyecanın bir parçası olurdu. Hep aklıma geliyor ki acaba iğfal mi ediyoruz? Bize bakıp bizde gördükleri şeyleri Müslümanlık zannederek bu insanları aldatmış mı oluyoruz? Acaba hiç konuşmasak, sussak, meseleyi sükûtun hikmetine havale etsek, acaba daha mı yararlı olur?